Selam arkadaşlar, bu videoda Sivas'ın doğal güzellikleri arasında yer alan ve hem şifa arayanlara hem de doğayla iç içe huzurlu bir ortam isteyenlere hitap eden önemli bir sağlık merkezi olan Sivas Soğuk Çermik Kaplıcası'ndan ve Ahmet Turan Gazi Efsanesi'nden bahsedeceğim. Sivas Soğuk Çermik Kaplıcası, Sivas-Erzincan karayolu üzerinde bulunmakta ve Sivas kent merkezine 18 kilometre, Hafik ilçesine 15 kilometre uzaklıkta yer almaktadır. Soğuk Çermik kaplıcalarının denizden yüksekliği 1410 metredir. Kayalıkların arasından çıkan doğal maden suları ile Soğuk Çermik hem bölge halkının hem de çevre illerden gelen misafirlerin ilgi odağı olmayı sürdürüyor. Arkadaşlar, Kaplıca'da bir de türbe bulunmaktadır. Soğuk Çermik'e gittiğinizde Kaplıca'da bulunan Ahmet Turan Gazi Türbesi'ni de ziyaret etmeden dönmeyiniz. Halkın yoğun olarak ziyaret edip her çeşit dilekte bulunduğu türbede ismi menkıbe ve efsanelerde yer alan Ahmet Turan Gazi'nin yattığı anlatıla gelmiştir. Ahmet Turan Gazi'nin türbesi efsanesi nedeniyle oldukça ilgi görüyor ve ziyaretçi sayısını artırıyor. Türbe, kaplıca içinden geçen derenin karşı yakasındaki kayalıklar üzerinde bulunuyor. Ahmet Turan Gazi efsanesini de videonun içerisinde anlatmaya çalışacağım. Soğuk Çermik Kaplıcası'nda ziyaretçilerin ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri çeşitli tesisler mevcuttur. Açık yüzme alanları, yürüyüş yolları, dinlenme alanları ve çevresel peyzajıyla dikkat çeken kaplıca yaz aylarında özellikle yoğun ilgi görmektedir.
Serin ve ferah atmosferiyle adeta doğanın kucağında bir mola noktası sunan Soğuk Çermik Kaplıcası yalnızca fiziksel rahatlama değil, ruhsal dinginlik arayanlara da hitap etmektedir. Kaplıca çevresinde konaklama tesisleri, piknik alanları, yiyecek içecek hizmetleri ve temel ihtiyaçların karşılanabileceği sosyal alanlar da bulunmaktadır. Özellikle yaz aylarında tercih edilen Soğuk Çermik, sıcak havalarda serinlik arayanlar için doğal bir alternatif oluşturur. Sağlıklı bir yaşamı destekleyen ve doğayla iç içe zaman geçirmek isteyen herkes için Soğuk Çermik Kaplıcaları Sivas'ın eşsiz nimetlerinden biridir. Kaplıca sularının cilt hastalıkları, kadın hastalıkları ve romatizmal hastalıklara iyi geldiği bilinmektedir. Ayrıca içme kürleri halinde mide, bağırsak, böbrek ve metabolizma hastalıklarında da olumlu etkisi bulunduğu belirtilmektedir. Peki Soğuk Çermik kaplıcalarının termal su özellikleri nelerdir? Fiziksel özellikleri: kokusuz normal organoleptik, renk, platinum kobalt skalası, fotometrik 19,0 mg bölü litre, bulanıklık, silikon dioksit 4,16 mg bölü litre. Kimyasal özellikleri: bikarbonatlı, kalsiyumlu, magnezyumlu, klorürlü, florürlü. Fiziko-kimyasal özellikleri: pH 6.33 elektrometrik, UMHOS 25 derece santigrat, 1628.0 mg per litre. Toplam mineralizasyonu 1777.856 mg per litre. Su sıcaklığı 28 derece santigrattır. Debisi ise yaklaşık 15 ila 20 litre bölü saniyedir. Soğuk çermik kaplıcaları tedavi, endikasyon özellikleri: Soğuk çermik kaplıcaları romatoid artrit, ankilozan spondilit hastalıklarının kronik dönemlerinde, kronik bel ağrısı, osteoartrit gibi non-inflamatuar eklem hastalıklarında, miyozit, tendinit, travma, fibromiyalji sendromu gibi yumuşak doku hastalıklarında, cerrahisi operasyonlar sonrası uzun süreli hareketsiz kalma durumlarında, mobilizasyon çalışmalarında, kronik dönemde seçilmiş nörolojik rahatsızlıklarda, rehabilitasyon amacıyla genel stres bozukluklarında, hekim kontrolünde banyo uygulamaları şeklinde ve spor yaralanmalarında tamamlayıcı tedavi unsuru olarak kaplıca suyunun olumlu etkileri görülmektedir.
Kaplıca suyu içildiği takdirde mide, bağırsak ve safra kesesi hastalıklarına iyi gelmekte, ayrıca romatizma ve sinir hastalıkları tedavisinde de yararlı olmaktadır. Arkadaşlar, büyüleyici ve çok etkileyici olan Ahmet Turan Gazi efsanesini de detaylıca anlatmaya çalışacağım. Soğuk Çermik kaplıcalarının karşısında ki tepede Anadolu'nun fethi için görevlendirilen ve Abdülvehhab Gazi ile Battal Gazi'nin silah arkadaşı olan komutan Ahmet Turan Gazi'nin kabri bulunmaktadır. Rivayete göre türbe yakınındaki ve karşı kayalıklardaki oyuklar Ahmet Turan Gazi yaralandığında atının tepeden atlayarak bıraktığı ayak izleri olarak kabul edilmektedir. Ahmet Turan Gazi aslen Rum olup ismi Ahmer Tarran'dır. Battal Gazi'nin Sivas'ta Bizanslılarla yaptığı savaşta onun karşısına cesur bir komutan olarak çıkmış, bir hayli direnç göstermiş ve onunla iki kez birebir dövüşmüştür. İlk karşılaşmada taraflar birbirlerini yenememişlerdir. Ancak ikincisinde Ahmer yenilmiş ve Battal Gazi üstün gelmesine rağmen onu öldürmemiştir. Ahmer gördüğü bu yiğitçe muamele sonrasında Müslüman olmuş ve Ahmet Turan adını almıştır. Artık İslam orduları safında yer olan Ahmet Turan çok sayıda savaşa katılarak Gazi unvanını da almıştır. Mahalli rivayetlere göre Sivas'ta Bizanslılarla girdiği savaşta o yüce yiğit koca Bizans ordusuyla vuruşmaya başlamıştır. Dövüşe dövüşe, vuruşa vuruşa Beypınar köyü yakınlarında yaralanır ve bugünkü Soğuk Çermik mevkiine varır. Ancak savaşta askerlerinin hepsi şehit düştüğünden Ahmet Turan Gazi de atını tek başına kelime-i şehadet getirerek Bizans ordusunun üstüne sürmüştür. Kelle koltuğunda atıyla beraber o anda Allah onun atını kanatlandırıp bir tepeden öbürüne uçurmuştur. Bizans askerleri şaşırmış, korkudan onu takip edememişlerdir. Müslüman olmak için Ahmet Turan Gazi'ye yaklaşanlar atın ön ayaklarının yere saplanmış olduğunu görmüşlerdir. Yerdeki kan izlerini takip etmişler ve izlerin bittiği yerde Ahmet Turan Gazi'yi bulamamışlardır. Bu gördüklerini Sivas Kalesi'ne gelip Bizans komutanına anlatmışlardır. Soğuk Ilıca kayalıklarından bir tepeden diğer tepeye atlarken atının ön ayaklarının kayalara saplandığı ve bugünkü türbesine yakın yerdeki iki çukurun da Ahmet Turan Gazi'nin atına ait olduğuna inanılmaktadır. İki tepe arası yaklaşık 400-500 metre civarındadır. Aynı izler karşı kayalıklarda da bulunmaktadır. Çukurbelen köyü kayalıklarındaki izler iki tanedir. At şaha kalktığı sırada oluşmuştur. Bizanslılarla yapılan bu büyük savaşta Ahmet Turan Gazi ve dönemin büyük komutanlarından Abdülvehhab Gazi şehit olmuşlardır.
Büyük bir şiddetle yağan yağmurun oluşturduğu sel şehit askerlerin, hatta Abdülvehhab Gazi'nin de cesedini alıp götürmüştür. Ahmet Turan Gazi'nin cesedi sele gitmek üzereyken askerler tarafından kurtarılmış ve şimdiki türbesinin bulunduğu yere defnedilmiştir. Mahalli rivayetlere göre Ahmet Turan Gazi sabahleyin erken saatlerde Çermik havuzunda abdest alırmış. Abdest alırken ya kolu veya bütün vücudu görünürmüş. Ahmet Turan Gazi'nin abdest aldığını gören kişi daha sonraki zamanlarda bir günah işlerse veya olmayacak bir şey yaparsa Ahmet Turan Gazi tarafından ikaz edilirmiş. Ahmet Turan Gazi'nin kabri önceleri yöre taşlarından rastgele yapılmış sade bir mezarken üzerine hayırsever Mimar Mustafa Gürlevik tarafından 1990'lı yılların başında sekizgen formda metal konstrüksiyonlu bir türbe yaptırılmıştır. Beton temel üzerine inşa edilmiş olan türbe, gövdede sekizgeninin her köşesinde oluşturan metal dikmeler, iç kesitte yine metal elemanlarla oluşturulan bir iskeletle birbirine bağlanmıştır. Mezar kaidesinin düşey ekseninde sekizgen formun merkezinde çatı kademelendirilerek fener görünümündeki bu çatı yüzeyi metal panolarla çerçevelendirilmiştir. Taban mermerle kaplanmış olup ortasında yine mermerden yapılmış sade görünümlü bir mezar yer almaktadır. Sekizgen tabanın köşelerine yerleştirilen demir direklerin arasında kemerler oluşturulmuş ve direkler bu surette birer kemer desteğine dönüştürülmüştür. Zemin kenarlarının kalan kısımlarında ise içi çeşitli motiflerle süslü dikdörtgen panolardan oluşan parmaklık yer alır. Gövdenin üzerine demir iskeletle yerleştirilmiş olan 8 köşeli basık çatı saçla kaplıdır. Tarihi bir yapı olmamakla birlikte yağmur duası, adak kurbanı kesme, eş, çocuk, ev, araba sahibi olmak gibi özlemi duyulan unsurlara yönelik küçük taşlarla maketler yapma şeklindeki birçok ritüeli yaşatan bu mekan şehrin kültür hayatına damgasını vurmuş olup inanç turizminde önemli bir yere sahiptir. Arkadaşlar, Sivas Soğuk Çermik Kaplıcası ve Ahmet Turan Gazi Efsanesi hakkında bir video yapmak istedim. Önemli bilgileri sunmaya çalıştım. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi bekliyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.